Herkese merhaba Özgürüz Radyo dinleyicileri. Ben Kavel Alparslan ve Öteki Dünya programımızın bu haftaki bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Burkina Faso. Batı Afrika ülkesi Burkina Faso'da geçtiğimiz hafta bir e, darbe meydana geldi. Ve bu darbeyle birlikte tabii ki pek çok soru işareti var e, insanların kafasında. E, Fransa'nın rolü gündeme geliyor. Darbecilerin acaba Rusya'ya mı yakın olup olmadığı tartışılıyor e, vesaire. Belki bu konular daha ileride e, netlik kazanacak konular. Ancak e, bugünkü programımızda biz Burkina Faso'yu konuşmak, tanımak ve geçmişini aslında e, incelemek istiyoruz. E, konuğumuz e, belgeselci ve yazar Ümit Kıvanç. Hocam programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
E, siz aslında Burkina Faso'yu e, bize ulaştıran, bunu gündem edinen e, Türkiye'deki belki de ilk insanlardan birisiniz. E, bir belgesel hazırladınız ya da bir e, nasıl tarif etmek doğru olur bilmiyorum ama Uzaktakiler başlığı altında Burkina Faso'yu ve Thomas Sankara'yı bize aktardığınız bir e, görüntü var, bir video var. Bunu nasıl tanımlamak doğru olur öncelikle size bunu sorayım.
Valla bir belgesel kolajı gibi tanımlamak doğru olur. Çünkü Sankara üzerine daha önce yapılmış bir tane çok müthiş, bir tane de yine iyi olan iki belgeselden ben bir takım parçalar aldım. Ben Burkina Faso'ya gittiğim zaman çektiğim sokak görüntüleriyle falan onları bir araya getirip üstüne de edindiğim bilgileri koydum. Aslında şöyle onun ilginç bir hikayesi var. O sırada bir arkadaşım çok hastaydı ve onu kaybetmek üzereydik. Ve onun için yaptım ben bunu. Çünkü Sankara meselesini ben açıkçası yani öyle çok da bilmiyordum. Fakat giderken Burkina Faso'ya bir şeyler okudum. Dünya Sağlık Örgütü ile bağlantılı bir <clears throat> Avrupa Birliği bağlantılı bir iş için gittim. O zaman işte milenyum hedefleri diye bir şeyler vardı. Ona, onun için gittim. Giderken biraz bilgi edineyim gideceğim yer hakkında diye okudum. Çünkü biz o tip işler için gittiğimizde sekiz on gün kalıyorduk. Normalde turist olarak gitsen hiç gidemeyeceğin yerlerine gidiyorduk bir takım ülkelerin filan.
Evet.
Ee, okudum. Tabii bu Sankara meselesi beni çok ilgilendirdi. Şimdi e, dinleyicilere de aktarmaya çalışacağım bildiklerimi. Onları da ilgilendireceğini sanıyorum.
Evet. Ne kadar kaldınız orada bu arada o dönemde?
Çok özel bir insan.
Ne zaman gittiniz tam olarak?
Ee, sanıyorum on gün, on gün kaldık.
Aha.
Bizim o zamanki işimiz e, daha çok e, bebekler, hamile kadınlar, yeni doğum yapmış kadınlar, onlarla ilgili bir sağlık şeyiydi. Bir takım hastanelere gittik, köylere gittik, sağlık ocaklarına gittik. Ee, oldukça uzak yerlere de gittik. Yani başkentte çok az kaldık aslında. Ee, orada işte çekimler yaptık. Ben sonra e, onlara bir film hazırladım e, bunlardan. Dünya Sağlık Örgütü'ne de bu tip birçok birçok iş yaptım. Ee, Endonezya'ya iki defa gittim, Vietnam'a gittim.
E, Nijer'e gittim. Daha öncekilerden uzaktakiler diye böyle bir daha çok arkadaşlarım için hani oraları görsün insanlar diye öyle bir kolaj yapmıştım.
Hı hı.
Burkina Faso'ya da gidince iki uzaktakiler iki diye böyle bir şey yaptım. Ama esas
Evet, hatta orada da siz şundan bahsediyorsunuz. Hani farz edin ki Burkina Faso'yu geziyorsunuz. Bir de size Thomas Sankara'yı anlatıyor diye de yazmışsınız e, betimlerken e, bu görüntüleri de. Bize aslında biraz da bunu sormak istiyorum.
ve çünkü
Hani bize biraz da e, izlenimlerinizi aktarabilir misiniz? Öncelikle Sankara'ya gelmeden önce Burkina Faso'yu tanımak anlamında.
evet, bir, bir iki şeyi söylemeyi mutlaka isterim. O da şu. Şimdi Nijer'e gittik biz daha önce.
Hı hı.
Bunlar dünyanın en yoksul işte on beş yirmi ülkesi arasındalar her zaman. Burkina Faso'da, Nijer'de. Nijer o sırada en yoksul, e, alttan üçüncü falandı yani. En yoksul ülke falan.
Hı hı.
Şimdi Nijer'e gittik. Nijer'de böyle ölmek üzere olan bir ülkeyle karşılaştık. Böyle çöl büyüyor. İnsanların hepsinin omuzları çökük. Böyle feleğimizi şaşırdık yani. Gerçekten biz burada yoksulluk falan bilmeyen insanlar değiliz. Ama orada gördüğümüz şey bizim bildiğimizin, hafsalamızın çok ötesinde bir, bir yokluk. Çok acayip bir şey yani. Yani mesela birini bekleyeceğiz bir çekim için. E dedik yani bir kahve yok mu, oturalım işte bir çay içip bekleyelim falan. Ya ortalık birbirine girdi, bir şeyler oluyor, bir yere götürüyorlar. Yok çünkü insanlar bir gölge ağaç altında oturuyor. Bir şey gün içerisinde oturup, ya bizde mesela en yoksullar, hiçbir şey olmayanlar hariç herkes iyi kötü bir kere bir kahveye gidip bir çay içebilir filan arada yani. Yok öyle bir şey. Ee, e, döndükten sonra insanlara nasıl anlatsam nasıl anlatsam diye şöyle bir şey buldum. Yani bizde en yoksul insan ne yapıyor? Çöpten bir şeyler topluyor. Orada çöp yok. Böyle anlatabilirim. Öyle bir çöp oluşamıyor. Ya böyle köşe başında e, işte sokakta su kaynatıp poşet çay satan adamlar var. Onlardan alıp bir çay içiyorsun. Bardağa koyuyorsun. Arkadan iki tane, üç tane çocuk fırlayıp ve çanaklarıyla dolaşıyorlar zaten. Hani bir yiyecek kırıntısı, yiyecek içecek bir şey bulurlarsa hemen çanağın içine onu atıyor. Ya poşet çaydan kalanı düşün yani. Bardağın dibinde kalanı çocuk avlamaya çalışıyor gelip falan. Böyle feleğim, hakikaten feleğimi şaşırdım ben. E, döndükten sonra böyle yani musluğu açarken bile vicdan azabı çekiyor oldum evde yani. Çünkü çok acayip şeyler gördüm. Fakat Burkina Faso'ya gittik. Yoksulluk aynı yoksulluk. Ama insanlar bambaşka. Ee, şimdi Burkina Faso'nun eski adı Yukarı Volta.
Evet.
Fransa, eski Fransız sömürgesi ve bu o ülkeler doğal sınırları olan ülkeler değil, imal edilmiş ülkeler.
Haute Volta diye.
E, batılı sömürgeciler tarafından.
E, Burkina Faso'da ya burada zaten hani ekilebilir alan çok az. Çoğu da zaten çiçeği sineği yüzünden ekilemiyor. E, bir şey de yok özel maden şu bu. Burası esas sevgilisi fil dişi kıyısı ya Batı'nın. Fil dişi kıyısına orayı geliştireceğiz. Ee, oraya oraya işte ucuz iş gücü sağlayacak bir şey, Hinterland gibi bir ülke kurulmuş orada. Yukarı Volta. Ve fakat bin dokuz yüz seksen üçte e, Thomas Sankara, e, ya o da darbeli bir süreç aslında.
Evet.
Fakat e, Sankara işte Afrika'nın Che Guevara'sı diye daha sonradan adlandırılacak olan adam. Çok enteresan, böyle matrak, esprili, e, hayat dolu, e, çok ilginç bir kafası olan e, bir yüzbaşı. Ve bir şekilde sonuç olarak o başbakan oluyor ve daha sonra da idareyi bir şekilde ele alıyor.
Tam burada aslında Sankara'ya belki de girmek gerekirse, hani ben de izlediğim zaman e, onun görüntülerini, röportajlarını aklıma ilk şey gelmişti.
E,
E, hani alıştığımız o siyasetçi portresinden her hangi hangi artık siyasi görüşe sahip olursa olsun kesinlikle dışına çıkan bir e, isimdi. Gerek üslubuyla olsun, gerek yaptıklarıyla olsun.
Adam siyasetçi de değil, sonuçta darbeci asker. Yani ve zamanında e, Rawlings vardı.
Evet, doğru. <laughs> Her şeyden önce.
Gana'da da böyle bir genç subay vardı başta. O da solcuydu. E, Rawlings'i de şeyi de e, Sankara'yı da biz açıkçası buradan zaten bizim insanların, solcular dahil, bizim insanların dünya ile ilişkisi zaten seksenden sonra hemen hemen hiç kalmadı. E, benim gibi ilgilenen insanlar da küçümsedik açıkçası. Ya darbeci askerler yani bunlar. Tamam biz, biz ne solcuyum diyen korkunç e, darbeci askerler gördük dünyada daha önce. O Etiyopya'daki Mengistu Haile Mariam falan gibi.
Evet.
Yani bunlar Marksistim falan diyen aslında böyle diktatöre özentisi e, kötü tiplerdi. Onlara da müthiş bir haksızlık ederek öyle yaklaştık. İlgilenmedik aslında doğrusunu istersen. Ama işte sonradan öğrenci, şimdi Sankara mesela ilk gelir gelmez yaptığı iş ordu mensuplarının ayrıcalıklı alışveriş yapabildiği bir bir şey var işte. Yani ne diyeceksek Orko gibi falan bir.
Hı hı.
İlk iş onu süpermarket haline getirip halka açıyor. Devletin elindeki bütün lüks arabaları sattırıyor. O an alınabilecek en ucuz bir Renault modeli var ufak. Onu alıyor. Birinci mevkide seyahat etmeyi yasaklıyor devlet görevlilerine. Ve mesela şöyle hoşlukları var. sekiz Mart'ta kadınların pazara gitmesini yasaklıyor. Erkekler yapacak alışverişi.
Evet, erkekleri gönderiyor, doğru.
Bir gün yapsınlar da görsünler falan diye. Ve mesela onun dönemindeki bütün kadınlar o belgesellerde görüyorsun. Herkes aşık adama yani. Çok seviyorlar.
E, halkla ilişkisi falan öyle. Kimseyi öldürmüyor mesela adam yani. Ve ona karşı bir tane bir öğretmenlerin grevi diye bir şey var. Onda da bozulup bunlara bağırıp çağırıyor yani. Kimseyi hapse falan da atmamış. Hani böyle e, başardığı en önemli iş şu. Yani açlık, Afrika deyince açlık ya akla gelen şey. Burkina Faso topu topu dört sene içinde kendisini besleyebilecek yiyecek üretir hale gelmiş. Tekstil üretir hale gelmiş. Ve Sankara çağrı
Üstelik seksenlerden bahsediyoruz. Hani çok da o dönemde e, sırtını yaslayabilecek bir müttefiğinin de olamayacağı bir dönem belki de. Hani
yok çünkü şey değil öyle yani e, yani seksen üç zaten hani Sovyetlerin falan da artık son dönemleri e, ve o kafada biri değil işte.
evet.
Afrika bağımsızlığı kafasında birisi ve e, Afrika ülkelerine çağrı yapıyor. Yani dış borçları ödemeyelim diye. Bir meşhur bir Afrika Birliği konuşması var. İşte orada diyor ki e, ya bu borçları hep beraber ödemeyeceğiz ya da bir sonraki toplantıda ben burada olmayacağım.
Evet.
Beni nitekim ara öldürüyorlar yani.
Öyle oluyor.
E, işin e, en acı tarafı e, bir toplantı sırasında on iki başka subayla birlikte odadayken askerler odaya girip tarayarak öldürüyorlar bunları. Bu işi yapan adam Blaise Compaoré, e, onun aslında en yakın şeyi, dostu. Bütün bu süreçte yani. Onun yanı, yanı başındaki adam, ikinci adam yani. Fransızlarla işte bir şekilde işbirliği halinde bunu deviriyorlar. Yani sadece Fransa'da değil muhtemelen. Ee, şimdi Afrika'da çok yaygın bir şey var, e, laf var. Afrikalı kötümserliği diye. Böyle hani bizim biz adam olmayızımız gibi bir şey. Ee, ve tabii o Afrikalı kötümserliği çok e, somut kökleri olan bir şey. E, yani bir kıtanın bütün genç güçlü kadınlarını, erkeklerini bilmem kaç sene boyunca oradan zorla yakalayıp götürüp köle yapıyorsun falan. Böyle bir tarihin üzerine kafasını kaldıran herkesi de eziyorsun.
Doğru.
Ve yani Afrikalılar da böyle bu durumun değişmeyeceğine dair bir şey oluşmuş. Onu yıkabilen bir adam. Ülkenin adını, yani Burkina Faso şu başıdik insanların ülkesi gibi bir anlama geliyor.
Ve sanırım iki farklı ülkede konuşulan en, en çok konuşulan iki dilin bir birleşimi olarak bunu yapıyor.
Evet. Evet. Yüzde elli gibi bir çoğunluk var. Ee, bir, ondan sonra daha e, küçük gruplar var ama onların içindeki en büyüğü, yani en kalabalık iki etnik grubun dilinden birer kelimeyle yapmış onu.
Hı hı.
Ve bu sahiden Nijer'e gittiğinde hiçbir şey yapma yani. Sokakta böyle gelen geçene bak. Git Burkina Faso'da bak. Tamamen farklı insanlar. Görüyorsun böyle bir özgüvenleri falan ve biz gittiğimizde Blaise Compaoré iktidardaydı. Yani Sankara'yı öldüren.
Hı hı.
Ama e, Sankara'nın da diğer on iki subayın da mezarları Mezarlıkta özel yerleri var ve e, insanlar gidip onları sürekli yıkıyor, temizliyor filan o mezarları.
En son hatta çok büyük bir anıt yaptırdılar hatta adına da sanırım.
Bakıyordu insanlar. Ve başkentin, pardon başkentin ortasında en kalabalık yerlerinde, iş bölgesinde çocuklar sokakta Sankara D V D'si satıyorlardı. Ee, ben de onlardan aldım ilk zaten o şeylerden bir tanesini. Gerçi internette bulup izlemiştim ama çocuklar onu satıyorlardı sokak, sokakta Sankara, Sankara diye. Yani ona da bir şey denemiyordu yani bir yandan. Çünkü ulusal kahraman. Bir de halk çok seviyor tabii.
Evet.
Yani e, hala ona tapıyorlardı. Çok seviyorlardı.
Peki ben tam da burada aslında bir ek yapmak gerekirse mesela geçen sonbaharda e, Sankara'nın e, cinayeti tekrar gündeme geldi. Hatta işte e, iki bin on dört yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam Compaoré'de e, sürgüne gittikten sonra bir ayaklanma sonucunda iktidarı e, bırakıp e, o da sanıklar arasındaydı bu davada ve e, işte Sankara'nın da çok büyük bir anıt yapıldığını da e, hatırlıyoruz son e, yıllar içerisinde. Yani ben şunu sormak istiyorum aslında sizin de bahsettiğiniz bu popülerliğinden yola çıkarak sizce hani üzerinden kaç yıl geçmişti? otuz beş yıl geçmiş herhalde ölümünün. Hala bu kadar ve kala kala dört yıl belki de iktidarda kalmış aşağı yukarı Sankara. Yani tüm bunlara rağmen bu, pop, bu popülerlik nasıl e, hala canlı ve ayakta olabiliyor sizce?
Evet, dört yıl kaldı. E çünkü e, gerçekten e, adam e, hani başka kimsenin başaramadığı bir şey başarmış yani. Bir, bir ulus, ulus halinde ayağa kalkmış o ülke. Ya o filmlerde de aktardığım bölümlerde var. Fransızlar tamam demiryolu yapacağız falan diye söz veriyorlar. Fakat bir türlü gelip de başlanmıyor o demiryoluna. Bunun üzerine hadi abi yapıyoruz denerek insanlar elleriyle o böyle binlerce kişi ve inşa ediyorlar sahiden onu. Yani orada aslında devrim oluyor. Şimdi tamam iktidarı bir subay o şekilde almış, o kısmı falan antidemokratik şu bu da ama ya şunu demeye çalışıyorum. Ya orada bir devrim oldu. İnsanlar ayağa kalktı. Ee, <clears throat> mesela kadınları orduya aldı. Şimdi bu ilk bakışta çok ters gözüken bir şey. Militaristçe falan. Ama Afrika ülkesinde kadınların erkeklerle aynı üniformayı giymesi ve özellikle aynı silahı taşıması çok büyük bir kültür devrimi aslında. Yani e, özellikle bu kadınlar konusunda filan benzer e, hani karşılaştırılabilir örneklerde çok rastlamadığımız radikal şeyleri var e, zamanına göre. Gidişatı da kendisi de görüyor zaten. E, işte bir, bir bisikletle diyor yamaçtan tırm, yamacı tırmanıyorum ve hani durduğum anda aşağı giderim yani böyle belli.
O bir Mitterrand'la bir sahnesi var. Onu da ben o şeye aktardım belgeselde.
Hı hı.
Mitterrand'ın böyle kalkıp genç arkadaşımın heyecanını anlıyorum falan yaptığı bir sahne var yani. O aslında orada anlıyoruz Sankara'nın bir süre sonra artık var olmayacağını. Ee, yani çok özel bir örnek. Türkiye'de çok az biliniyor. Ee, ben çok böyle o gittiğim ülkelerin özellikle bir kısım yerleriyle çok duygusal bağlar kurdum tabii. Çünkü bizim normal olarak bildiğimiz, gidip gördüğümüz yerler falan değil. Ee, ve çok acayip durumlarla karşılaşıyorsun. Hakikaten bizim, ya biz burada dünyada böyle e, hani orta sınıfın hafif üstünde bir yerde yaşıyoruz aslında. E, ya oradaki yokluk, yoksulluk falan yer öyle, yani insanların para kazanmak için yaptığı şeyler e, bir tezgahın üstüne üç beş bir şey koyup satıyorlar ama şeyi düşünüyorsun ya bunları kim alacak? Kaça alacak? Bundan kazanılan parayla ne olacak falan. Ve ama bu arada tabii ki kaldığımız otelin akşam şey bir gecelik parası doksan dolar. Lüks, yüzme havuzları bilmem neler. Ve o otele böyle Rolex saatler, altın kolyeler, en yeni MacBook'larla falan bir takım iş insanları geliyor. Burkina Fasolu da yani.
Hı hı.
Ee, Afrika'da yani bu anlamda çok korkunç bir durum var. Ee, ama dediğim gibi orada insanların hali, tavrı falan başkaydı. Başka gördüğümüz yer, hele Nijer'e hiç benzemiyordu. Ee, onu da sağlayan o dört senelik şey işte. Yani dört sene bir kafasını kaldırmış bu insanlar hakikaten. Bu arada Burkina Faso'da sinema e, olayı böyle bir enteresandır. Orada film festivali yapılıyor. Ouagadougou'da sinemacı heykeli var filan mesela. E, yani birazcık birazcık bıraksalar, birazcık destek olunsa, bir şey olsa oralarda çok... Mesela tarım alanları var. Tarım alanları çeçe sineği gibi, hani mücadelesi son derece kolay aslında. Ve hani dünyada başka şeylerle kıyasladığında da lafı edilmeyecek maliyette bir şey yapılamadığı için oraları kullanamıyorlar filan. İşte yiyecek tabii çok az. Yani dediğim gibi bizim oraları canlandırmamız çok kolay bir şey değil gözümüzde. Biz böyle bir de özellikle ben merkezciyiz, herkesi kendimiz gibi sanıyoruz falan ya.
Evet.
Gerçekten öyle değil yani.
Doğru. Bu anlamda hakikaten sanırım başı dik insanların ülkesi diyebiliriz herhalde.
Sankara olayının bizim bilinmemesi de çok. <laughs> Evet, Sankara olayının bizim solda bilinmemesi de çok yazık bir şey. Çünkü aslında çok e, tamam sonu kötü olmuş ama çok da e, moral verici, e, şevklendirici bir örnek yani.
Hani böyle insanları böyle bir harekete geçirmeyi başarmış. Çok örnek de bir şey. Çok örnek de bir tip. Çok esprili. Yani <clears throat> şimdi sıkı yönetim var. Sokağa çıkma yasağını kaldıracaklar. Galiba filmde de vardı. Konuşma yapıyor. Ya diyor bizim arkadaşlar diyor kızlarla yalnız kalabilmek için millete hani hadi artık yedi sokağa çıkma yasağı uza bakalım buradan yapıyorlar diyor. Ve devrim muhafızları gibi komiteler falan kurulmuş. Haksızlık olmaz bu. Eşitliği sağlamamız lazım. Onun için kaldıracağız sokağa çıkma yasağını falan. Onu böyle anlatıyor falan adam.
Çok ilginç hakikaten.
Yani öldürülüşü de tabii çok çok korkunç bir şey. Yani odaya dalıyor askerler, tarıyorlar ve bitti. <laughs> Ülkenin en, en üst düzey on iki kişisi gitti orada. Yani benim diyebileceklerim bunlar.
Doğru.
Bir de tabii hayatımın en zevkli günlerinden birini orada yaşadım.
An
Onu da anlatayım. Böyle o siyah veletler tabii hepsi inanılmaz şahaneler.
Tabii buyurun.
Çok <laughs> sevimliler. Ve sağlık ocağına gittik. Civar köylerden bir köye, civar köylerden de anneler bebekleri oraya işte tartılmaya bilmem neye kontrola falan getirdiler. Yani iki yüz üç yüz kadar böyle <laughs> ufak şey oyuncak bebek gibi o siyah veletlerle bir gün geçirmek kısmet oldu. Çekerek bir yandan.
Hı hı.
Ee, o da böyle hiç unutmayacağım bir şey olarak yazıldı.
Doğru.
Söyleyebileceklerim bunlar. Senin soruların varsa cevaplamaya çalışırım.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederiz. Aslında biz de e, dinleyicilerimize biraz Burkina Faso'yu e, aktarmak istedik sizin aracılığınızla. E, bölgeyi bilen, e, gidip gören ender insanlardan birisiniz yani bizim e, ülkemizde. O nedenle zaman ayırdığınız için bize, programımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben de çok memnunum Burkina Faso ile ilgili konuşabiliyor olmaktan. O belgeseli de tavsiye ederim. Yani benim filmim sayılmaz ama işte bulabildiğim her şeyi aktardım. Biz oradayken çektiklerimiz de var. E, fikir verecektir bayağı insanlara. Bir de çok güzel müzik var altında.
Kesinlikle. Evet.
E, onu tavsiye ederim. Benim Vimeo kanalından bulabilirler.
Evet. Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Rica ederim.
Ee, çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet, Öteki Dünya programımızın bu haftaki bölümünü böylece e, bitirmiş bulunuyoruz. Farklı programlarda farklı coğrafyalara seyahat etmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.